Orada, orada, orada. Tamam.
Ha, vurdu bak H dört.
H dört.
Evet.
Arkadan geliyor.
Şurada. Termal çocuk. Kafa termal.
Kafa mı?
H dört T altı öldü bir tane.
Termalliği mi vurdun?
Hayır.
H dört sana oynayacak. Şu binanın arkasına geçti biri.
Evet evet T altı T altı T altı.
İçeri girdi.
Termalliğe bir tane hit attım.
Haptan içeri girdi. İç, ikisi de içeri girdi. İkisi de içeride şu an.
B K dikkat.
Vur bir tane suratına ama.
Öldü biri.
İçeri herhalde.
A AN doksan dört de mi vurdu sana?
Vallahi hiç bilmiyorum neyle vurduğumu da.
Adam burada bir yerde.
Eğil abi, eğil, zıplat da vurayım.
Ben adamı niye göremiyorum?
Öldü.
Koşuyor.
Öldü.
Öldü lan. Ne etti amına koyayım? Tam bot geldi. Adama bakacak. Adamı ya. Matkayı gördüm de öldüremem.
Nerede adam? Ben birini vurdum ama. Gördüm diğerinde.
Şuradaydı.
Öldü.
Burayı kimseye söyleme. Kahveler, kahveler çıkıyor buraya genellikle.
Ütopya buldum.
Var ya buranın her yeri her yeri görüyor.
Oo.
dörtte dört amına koyayım.
Hayırlı olsun.
Ne oluyor? One dead. Şuradaki bot göremiyorum ama vursanız uzaktan. Aa, vurmuşlar oğlum botu.
Aa yatıyor lan harbiden, az önce yaşıyordu o.
Lan üstte, kulenin üstü katında adam.
Görüyorum ama tam göremiyorum ağaçtan dolayı.
Öldü.
Öldü herhalde.
Attım.
yirmi beş de var benim şu an.
Biri öldü. Gördüm adamı. Bot lan bu. Öldü.
Tamam.
İn. Çık. Adam orada, şurada. Öldü.
Bakacağım şuradan şimdi.
Aa, şurada kaçıyor adam.
Helikoptere mi gitti?
Yok yok, şuraya doğru, kiliseye doğru kaçtı.
Şurada adam şu an. Öldü.
Öyle artık amına.
Neredeydi? Gördüm adamı.
Ben şimdi
Öldü.
Öldü.
kaldırdım da.
Öldü adam.
Abi direkt çıkıyorum.
Arkadaşları geliyor.
Tamam, bize gelsinler.
Ops.
Nereden sıktığını görüyor musunuz? Gördüm.
Adamsın. Kanka pozisyon. Ops. O adam. Adam. Arka tarafın geliyordu. Dikkat et onlara da.
Yok. Üst katta bu adam. Main'in orada. Alt katta biri öldü.
<laughs> Allah'ım. Peki ne böyle var ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yiyesim var.
Hı. Oo.
Anası.
Öldün mü?
Bu ne incir oldu?
Öldürme bir. Öldürme. Adama bak. First aid olabilir. First aid'i. Adama bak.
Tamam. Sıkıntı yok.
Aynen first aid'i var.
Hı. Arkada, dışarıda. Dışarı çıktı recycle'a doğru.
Evet, kiliseye dikkat etmemiz lazım.
Öldü.
Yedi bombayı.
Geldi adam oraya.
Bir öldü.
Arkadaş sana geliyor.
Bir kişi daha var.
Bir tanesini çok vurdum. Çok ağır vurdum. Adam çok ağır zırhlı.
Aa, bana sıkıyormuş. Oo. Daha iyi zırh aldım adamdan.
Bak şurada, şuradaydı adam.
Bunda da termal scope var. Ortadan ko- gelen var. Gelen var. Markımda.
Nerede?
Injure.
Ben de vurdum bir tane incirken.
Öldü.
Bir tane incirken arkasındaki de var.
Burada var bir beyazlık.
Tamam öldü. Smoke. Lütfen. Kırmızı buldum çantasından.
Arkanda var. Sağında gelecek.
Git bizimkine desteğe çabuk. Çık. At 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 at. O kadar atma lan ileri. Sağa dikkat et. Sağda adam. Adam sağda.
Follow me.
Gösterme gösterme.
Şarjörüm bitti, adam geliyor. Şarjörüm bitti, sağdan adam geliyor. Ölme o adama.
Öldürdüm abi.
Onu da vurdu. Devirdi bizimki. Bizimki devirdi adamı.
Adam ya, bunda hız hilesi mi var? Evet.
Burada burada burada. Önümde. Odada abi, öldüm ben. Odada adam. Pusuya dikkat et. Önümdeki odada.
Niye girdin ki? Girme girme. Girme girme. Serbay git bizimkine.
Dışarıdan destek geldi adama.
Gidiyorum.
Abi kafa termali, çabuk yardıma gelin.
Yardım içeride.
Vay amına koyayım, ben burada kaldım.
Yol kasasına bakacak mıyız? Tehlikeli ama.
Yok.
Tehlikeli ya, ne gerek.
Aa,
Ama biliyor musun, iyi kırmızı atıyor.
İyi, ben gidip bakıyorum.
bakma bence sen şu an ona.
Serbay sen bak, ben sağa sola bakacağım.
Baktım. Var bir şey. Amını sikeyim.
Çabuk bak.
Utopya var.
<laughs>
Utopya.
Al al.
Allah Allah.
Çok. Al çabuk kasana at.
Aa.
Var mı kasanda ya?
Kasam yok.
Kasası yok ki onun altı karı.
Al. Attım yere, al.
Amına koyayım.
O da alamaz.
Alırım alırım. Aldım.